Merhaba sevgili yengeç burçları, yükselen ve ay burcu yengeç olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. beş tane kart alacağım. Evet. Şunları hemen şöyle atalım. Yengeç burçları için. Tamamdır. Evet, en alttakinden, yani ilk seçtiğimizden başlayalım arkadaşlar. Hmm. Şimdi bir takım riskler gündeme gelebilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Bir şeyle ilgili risk alman gerekebilir ya da risk almak isteyebilirsin. Ama yine de bakalım. Büyük Arkana İmparator. Bu riski de alacağını düşünüyorum açıkçası. Bir şeyle ilgili bir kontrolü ele geçirmek, orada hakimiyet sağlamak, kendi gücünü hissetmek adına sanki dizginleri ele alacağım bir dönem olacak sevgili yengeçler. Açıkçası on bir on iki sayıları önemli. Bak üç tane büyük arkanamız var. Bu riski almak senin için birazcık da sanki kaçınılmaz olacak gibi. Ben öyle görüyorum sevgili yengeç burçları. Ve diyeceksin hani, hani baktım, evet bu riski alırsam benim için adil sonuçlar doğuracağına, karlı çıkacağına inanıyorum. Ne kadar işin içine bakın riski barındırsa da, yani böyle olmalı, bunu bekliyorum, bunu umuyorum dediğim bir şey, tamam mı? Ve bu riski almaktan başka artık ne bileyim bir o konuyla ilgili yapabileceğim bir şey olmadığını düşünmek ve bu riski almak gibi bir sürece gideceksin. Dizginleri ele alacaksın. Baktın ki başka çıkış yolu yok. Böyle yapılmalı ya da o konunun tek çözümü bu. Bunu yapacaksın. Ve açıkçası ben bu riskin sonuçlarının olumlu olacağını düşünüyorum. Sevgili yengeç burçları, sana güzel kazanımlar getirebilir gibi gözüküyor. Bir yerdeki bir hak hukuk mücadelesi, bir adalet arayışı ile ilgili bir riskse eğer bu, hak ettiğin şey artık her neyse, muamele, para, her neyse bunu sonunda elde edeceğini düşünüyorum. Hukuki ya da bürokratik süreçler olabilir. Miras davasıydı, tapuydu vesaireydi, yine sözleşmeler, anlaşmalarla ilgili olabilir yine. Her halükarda dizginleri dediğim gibi ele alacaksın. Riskli de olsa peşinden gideceksin ve istediğini elde edeceksin gibi geliyor sevgili yengeç burçları. Hemen şu asılan adama bir kart alalım.
Evet. on bir, on iki, on üç sayıları çok çok önemli sevgili yengeç burçları. dört tane büyük arkanamız oldu burada. Senin bu e, nasıl söyleyebilirim? E, alacağın risk o X konusunun çok önemli ve adalet süreciyle birlikte, adalet enerjisiyle birlikte büyük ve köklü değişim ve dönüşümlere uğramasını sağlayacak gibi gözüküyor. Özellikle burada belki de bu zamana kadar riskten kaçındığın bir durum ama buradaki bakış açını değiştirmen, farklı bir noktadan yaklaşman, dediğim gibi ben burada artık dizginleri ele almalıyım bakış açısı sana çok güzel ve adil sonuçlar getirecek gibi gözüküyor, kazançlar getirecek gibi gözüküyor sevgili yengeçler. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Aa, çok güzel ya. Kelebek kartı ile birlikte diyor ki çok iyi bir değişim geliyor diyor hayatına. Bir şeyler değişecek ama iyisiyle değişecek. İyisi olarak anlatabiliyor muyum? Daha iyisi gelsin diye değişecek. Daha iyiye dönüşmesini sağlayan değişimler geliyor diyor. Çok güzel. Büyük arkana güneş kartı. Bak hayatında karanlıkta kalmış, hastalıklı, yolunda gitmeyen, umut vermeyen, ışığı sönmüş, nasıl bir enerji varsa olursa olsun bu çok önemli büyük bir değişime dönüşüme uğruyor. Bak tırtıldan bir kelebek çıkıyor. Güneş doğuyor sevgili yengeçler. Ne kadar çok. Aa, şimdi o kadar bakın. dört buraya çektim. Şurada da iki, altı tane e, tarot çektim. Altısı da e, baktığınız zaman pardon beş tanesi büyük arkana çıktı sevgili arkadaşlar. Görüyor musun? Bak kupa yedilisi kartı ile birlikte. Senin istediğin, hayalini kurduğun ama belki de ulaşması imkansız, çok zor dediğim gibi karanlıkta kalmış bir şeye çok önemli bir değişim geliyor. Güneş doğuyor sanki arkadaşlar. Böyle bir enerji. Altı karttan beşi büyük arkana. Değnek dokuzlusu. Bak burada ne var? Zorlandığın, dokuz sayısı önemli arkadaşlar. İşin içinden çıkamadığın, belki bir yaralı savaşçı modunda kendini hissettiğin, yıprandığın, hatta bu duygusal sağlığınla ilgili olabilmekle birlikte fiziksel sağlığınla ilgili de dahi olabilir arkadaşlar. Ya da yolunda gitmeyen ama sürekli müdafaa etmek zorunda kaldığın ama artık yaralandığın bir enerji sanki bu. Sevgili yengeç burçları, seni zorlayan bir enerji, düzlüğe çıkmak için hayalini kurduğun bir enerji. Dediğim gibi bu önümüzdeki günlerde bu duruma bir güneş doğuyor arkadaşlar. Böyle bir süreç var. Artık iyileşiyorsun, artık mücadele etmek zorunda değilsin, artık bir şeyleri korumak için e, hani kendinden ödün vermek zorunda değilsin. E, sürekli çalış, mücadele et, yıpran. Hani bu şeye gerek kalmıyor sanki. Bir şey düzeliyor, iyileşiyor hayatında. Böyle bir enerji arkadaşlar. Hemen kupa, pardon değnek dokuzlusuna bir kart alalım.
Evet, tek geldi. Bakar mısın? Ki yine büyük arkana. Allah Allah. Yani özellikle zaten sizin ayınız biliyorsunuz arkadaşlar. Baktığınız zaman Temmuz ayı içerisinde özellikle bakar mısın ya, çok sihirli değişimler, çok sihirli başlangıçlar, bir şeyin yüz seksen derece mucizelerle birlikte sanki geriye dönmesi ya da o zorlu şeyle ilgili o sinekten yağ çıkarmak gibi düşün. Mucizevi bir şekilde o yağın çıkması, hayalini kurduğun ama zor gibi gözüken yıpratıcı bir süreçle ilgili çok güzel bir yaratım süreci, bir sihir ve bir güneş enerjisi geliyor gibi gözüküyor sevgili yengeçler. Çok iyi. Üçüncü sıraya bakalım. Kılıç Şövalyesi, Tılsım Yaveri, Kupa Kralı kartı. İşte burada arkadaşlar önümüzdeki günler biraz şöyle bir şey gibi düşün. Biraz telaşeler, kendiliğinden kontrolden çıkan olaylar, hızlı gelişen bir gelişme, belki birazcık böyle bir çatışmalar, biri ya da birileriyle sözlü münakaşalar, anlaşamamaz, anlaşamamak gibi. Ama sen buraya, bu şeye bir çözüm bulacaksın gibi geliyor sevgili yengeç burçları. Yani bu uzun sürmeyecek gibi geliyor. Bak çünkü burada diyor ki geçici problemler diyor. Ufak böyle ufak çaplı dedim ya, bir telaşın içine kendini bulabilirsin. Birileriyle bir münakaşa içerisinde belki kendini bulabilirsin ama bunu nasıl halledeceğini çabuk bulacaksın sen sanki sevgili yengeçler. Ya da hızlı gelişen bir şeyle ilgili her şey üst üste geliyor olabilir. Böyle aksilikler içerisinde kendini hissediyor olabilirsin. Ama buna dediğim gibi uyum sağlayacağını düşünüyorum. Bu problemlerin geçici olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde bir rahatlama enerjisine doğru kısa süreli bir te, e, sıkıntı ya da telaşeden sonra rahatlama enerjisine geçeceğini düşünüyorum sevgili yengeçler. Hemen bir kart alalım arkadaşlar. Şu kılıç şövalyesini alacağım. Uzun sürmeyecek yani. Bir şekilde halledeceksin onu. Bak değnek beşlisi. Evet, genel sanki daha çok böyle bir tartışma gibi gözüküyor. Ee, birileri anlaşamama, uzlaşamama, senin ak dediğin onların kara demesi, belki de gereksiz yere karşı tarafın böyle bir inatçı olması, ikna olmaması, üstüne gelmesi. Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu geçici bir problem. Kısa süreli yaşanacak gibi gözüküyor. Böyle bir, böyle bir elektrik şeyi gibi gelip geçecek arkadaşlar. Küçük bir akım olacak ama bu şeyi bir şekilde düzelteceksin diyor sevgili yengeç burçları. Sondan bir önceki sıraya bakalım.
Kılıç yedilisi, büyük arkana şeytan. Birini takıntılı bir şekilde düşünebilirsin. Hatta bu karşılıklı olabilir sevgili yengeçler. Tutkular, arzular, fantaziler önümüzdeki günlerde çok fazlasıyla artacak gibi gözüküyor. Birini bir beğenme ama sanki bu kişide de var ama gizliyor gibi. Böyle bir derin, gizli duygular, fantaziler, bunlar çok çok fazlasıyla sanki gündemde olacak sevgili yengeçler. Kılıç beşlisiyle. Sanki burada ne var biliyor musun? Biriyle, beş sayısı önemli. Karşılıklı birbirinizi çok fazlasıyla arzuluyorsunuz. Çok fazlasıyla sanki istiyorsunuz ama gururdan dolayı bir adım atma olayı olmuyor gibi. Ya da küssünüz, kırgınsınız. E, ya da işte ilk o adım atsın, ben atmam. Aa, ilk beğendiğim ben belli etmem, o beğen. Hani birazcık böyle bir süreç olabilir açıkçası. Ya da aa, ben ona mı aşık olacağım deyip üç gün sonra o kişiye aşık olmak gibi düşünün. Hani artık <laughs> geri dönüşü de yok bir kere, hani tükürdüğünüzü mü yalayacaksınız gibi. Biriyle böyle bir şey yaşanacak sanki ya. Ve ben bu karşılıklı olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı iki tarafın birbirini düşlediği ama bir suskunluk, bir gizem. Ama aynı zamanda bu şeyin tatmin edilememiş olmasıyla daha da birikmesi, daha da takıntılı hale gelmesi. Böyle bir şey var arkadaşlar burada. Şu kılıç yedilisine bir kart alacağım. Evet, büyük arkana kader çarkı. Bak burada ne var biliyor musun? Senin bu kişiyle istediğiniz kadar engel olmaya çalışın, istediğiniz kadar inkara gidin. Sevgili yengeçler, belki de bu kişi bir karmik partner, partner adayı olabilir. Size, ona belli bir takım hayatınızda bakalım bu sefer bu sınavı aşacak mısınız, nasıl başaracak mısınız, ne olacak? Ee, bunu ölçmek için belki de hayatınıza da girmiş olabilir bu kişi. Ama böyle bir karşılıklı şey var. İstense bile kopmayacak bir bağ var çünkü. Bak burada kader çark, pardon şeytanda, burada arkadaşlar ortada şeytan var. Burada da bir tane çift var ve bağlanmışlar. Ve bak burada da kader çarkı var. İki kişi birbirine dolanmış gibi. Sanki bu kadersel bir şey. Bak beş, on, on beş sayıları çok önemli sevgili yengeç burçları. Bu kişiyle kaçınılmaz bir şekilde birbirinizi düşüneceksiniz önümüzdeki günlerde. He, bir kavuşma olacak mı dersen şuraya baktığın zaman en azından bir süre daha olmayacağını düşünüyorum. Ve belki de olmadıkça zaten bu saplantılar artacak diye düşünüyorum sevgili yengeçler. Bunlar doruk yapacak gibi bu duygular önümüzdeki günlerde. Son sıraya bakalım.
Yine büyük arkana. Ay ne kadar çok büyük arkananız geldi. Büyük arkana, güç, kupa beşlisi. Bak hayatında önümüzdeki günlerde sevgili yengeçler zorlu. Yani dayanması belki de güç. Sana öyle geliyor olabilir. Belki de abartıyor olabilirsin ya da gerçekten zorlu bir süreç olabilir ama önemli olan burada sende bir kayıp duygusu var. Bir melankoli var. Hatta belki de bir fırsatı kaçırdığın için kendini suçlamak var. Bir şey sanki elinden alındığı için sanki böyle bir duygusal bir boşluk. Hani böyle bir enerji. Fakat güç kartı ile birlikte bunun bir şekilde üstesinden gelip önümüzdeki günlerde artık iyileşme sürecine, eğlenme sürecine, bardağın dolu tarafına bakmak, artık o acıyı geride bırakmak sürecine geçeceksin. Bak burada ne var? Kutlama, eğlence, eğlenme var arkadaşlar. Buraya güç kartı ile birlikte geliyorsun ama. Anlatabildim mi? Artık o şeyin, o duygusal durumun seni olumsuz etkilemesine izin vermiyorsun sanki. Böyle bir süreç. Artık atlatıyorsun, o yaraları sarıyorsun gibi. Evet bak değnek dörtlüsü. Yine değnek dörtlüsü biliyorsun kutlamadır. Bir çardağın altında dans eden kişiler vardır arkadaşlar. Hayatında belki de kaybettiğini düşündüğün bir fırsatı zor da olsa yine ele geçirebilirsin. Kiminiz için tekrar yani bu da ele geçirmekle ilgili de olabilir. Ama o şeyi ele geçir geçirme, onun geri dönüşü olsun olmasın önemli olan sen artık bir kutlama enerjisine geliyorsun. Ve açıkçası ben burada evet burada bu kaybettiğin ya şeyi tekrar ele geçirme olduğunu ya da daha iyisini güçlü bir duruşla ele geçirebilme durumun olduğunu düşünüyorum. Ne demek istiyorum? İşten çıkarılmışsındır, zorlu psikolojik bir süreçtir ama dersin ki ben bunu kabullenmiyorum arkadaş. Tekrar iş aramaya dönüyorum, kendime güveniyorum. Bu kayıp duygusunun beni engellemesine izin vermiyorum ve ne oluyor? Güçlü duruşun sayesinde o bak şeyi elde ediyorsun. Kutlamaya vesile olacak şeyi elde ediyorsun arkadaşlar. Ama e, dediğim gibi sonunda önemli olan burada senin bu ruh halinden çıkman. Güçlü bir duruşla birlikte bu ruh, ruh halinden öncelikle bir çıkmayı sanki başarıyorsun ve bu da sana aslında yine pozitif enerjileri getiriyor sevgili yengeç burçları. Bir kart daha alacağım kupa beşlisine. Kılıç yaveri. Burada ne var biliyor musun? Alacağım dersi aldım. Hayattan öğreneceklerimi öğrendim. Şimdi artık bunu beni daha fazla geride tutmasına izin veremem. Güçlü bir duruş ve bunun sonucunda gerçekten de mutluluğun sana gelmesi. Böyle bir süreç var arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.